Merhaba arkadaşlar, Netrojen Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet, Y K S iki bin yirmi altı tayfa. An itibariyle sen de artık bir sınav öğrencisisin. Peki bu süreçte ne yapmalısın? Her şeyin adresi burada. Evet arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce kendimi size bir tanıtmak isterim. Ben iki bin on altı yılında sınava girdim. Çok da fazla bir temelim yoktu. Çok da iyi bir şekilde çalışmadım. Mesela, e, dinlemedim hiç kimseyi. Yaz sezonunu iyi bir şekilde geçirmedim. Çalışmadım ve bir hedefim de çok da fazla yoktu arkadaşlar. E, şiir yazıyordum, romanlar yazmaya çalışıyordum, böyle şiirler yazmaya çalışıyordum. Kendimce kompozisyon yarışmalarına falan katılmıştım. O yüzden edebiyat istiyordum. Çok da fazla bu şekilde çalışmamıştım ve iki yüz elli bin sıralama yapmıştım arkadaşlar. Sonrasında, e, pişman oldum, çok pişman oldum ve ikinci sınıfın ortasında sınavı bırakarak tekrardan bir sınava girdim ve sözelde ilk on iki bine girdim. Okul öncesi öğretmenliğini bitirdim ve şimdi, e, bir yıllık ücretli öğretmenlik yapıyorum. Yavaştan da A G S'ye çalışıyorum arkadaşlar. Daha öncesinde de Sözel Kafası kanalı adı altında sizlere içerik üretiyordum. Bayağı da bir ailemiz oluşmuştu orada ama belli başlı sağlıksal sebeplerden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Şimdi Netrojen Akademi kanalıyla tekrardan sizin karşınızdayım arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi altı tayfayla birlikte açılışta yapıyoruz. Evet, daha öncesinde şunu söylemeliyim ki sınavları analiz ettim. Peki Y K S iki bin yirmi altı tayfa bizim sınavımızı kazanma, e, yöntemimiz, kazanma yolumuz nereden geçiyor? Yaz sezonundan mı geçiyor? Yazın iyi çalışmayla mı geçiyor? İşte bunları konuşacağız. Y K S iki bin yirmi altının anahtarı, Y K S iki bin yirmi altının şifresi yaz arkadaşlar. Yazdan geçiyor. Sınavı kazanmak gerçekten ve gerçekten yazdan geçiyor arkadaşlar. Öncelikle kendimize iyi bir hedef belirleme, belirlemeyle geçiyor. Öncelikle bunlara bir konuşalım dostum. Senin hedefin var mı? Senin hedefin ne mesela? Kendine bir şu videoyu bir durdur ya. Şu videoyu bir durdur. Kendine bir sor. De ki benim hedefim ne? Mühendislik mi? Tıp mı? Öğretmenlik mi? Bilmiyorum, gastronomi mi? Ne aklına geliyorsa öncelikle hedefini kağıda bir yazar mısın? Peki üniversite hedefin ne? Hacettepe mi? ODTÜ mü? İTÜ mü? Akdeniz Üniversitesi mi? Hangisi? Gazi mi? Hangisini istiyorsun? Bunu da yanına yazar mısın? Hiçbir bölümü, hiçbir üniversiteyi kesinlikle ve kesinlikle küçümsemiyoruz. Burada bütün hayaller, bütün hedefler büyüktür arkadaşlar. Bunu da sana söyleyeyim. Peki bunları belirledin. Peki bunlarla ilgili bir motivasyonun var mı? Mesela hiç düşündün mü o üniversiteye girerken kapıdan kendini veyahut da o anne baba ben üniversiteyi kazandım, o açılış şeyini hiç düşündün mü? Hiç kendini orada hayal ettin mi? Veyahut da Y K S iki bin yirmi altı tayfa kendini ya işte ben şu, e, şehire gittiğimde, şu üniversiteye gittiğimde şuralara gezeceğim, buralara gezeceğim, orada kendimi geliştireceğim, valiz hazırlama derdi, nerede kalacağım derdini hiç düşündün mü?
İşte bunların her biri yazın senin için çok önemli olacak. Çünkü bunların her biri herkes gezerken, herkes havuzda yüzerken, herkes denizde yüzerken, tabii ki de sen de yüzeceksin bu arada. Onu, onu, e, şey yapma, kendini bir anda hücreye kapat <laughs> demiyorum bu arada dostum. Onu da sana söyleyeyim. E, herkes gezerken sen biraz daha az gezeceksin, biraz daha sosyal aktiviten azalacak, uykusuzlar azalacak ve bunlar gittikçe artacak dostum. Bunu da söyleyeyim. Ve burada bu sana bahsettiğim hayallerin hepsi, bu sana bahsettiğim motivasyonların hepsi bir şifa olacak. Bir motivasyon kaynağı olacak, bir gücün olacak. Öncelikle bunu bir belirleyelim dostum. Bunu belirledikten sonra peki ben yazın nasıl çalışacağım? Hocam oraya gel ya. Tamam bunları hallederiz de sen oraya gel demek dediğini duyar gibiyim. Öncelikle Y K S iki bin yirmi beşi bir analiz edelim. Y K S iki bin yirmi beş ile ilgili analiz ettiğim videoda şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, matematik bizim için çok önemli. Evet, iki bin yirmi altı tayfa matematiksiz olmuyor. Bu sözel için de geçerli, eşit ağırlık için de geçerli, zaten sayısal için yüzde yüz geçerli. Hani ben A G S'ye gireceğim, oraya için de geçerli. K P S S'ye gireceğim, oraya için de geçerli. ÖSYM'nin bütün sınav için matematik olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ve peki biz o zaman matematik olmazsa olmuyorsa yazın ne yapmalıyız? Öncelikle T Y T matematiği ne yapmalıyız arkadaşlar? Elden bir çıkarmalıyız. O pastanın büyük bir kısmı aslında matematik. Onu öncelikle bir geride bırakmalısın arkadaşım. O yüzden matematiği iyi bir şekilde çalışmalısın. Sonrasında ne yapmalısın? Türkçe. Türkçeyi ele aldığımızda böyle ahım şahım uzun paragraflar var mıydı? Yoktu. Peki geçmişteki yıllara baktığımızda var mıydı? Çok ahım şahım uzun paragraflar yoktu. O zaman elindeki uzun paragrafı test kitaplarını bir yere bir at. Onlar artık önemli değil. Kısa, öz, içerisinde çok fazla bilgi olan, içerisi dolu dolu olan paragraflar lazım bize. O yüzden iki şık arasında, üç şık arasında bırakan artık bize, e, soru bankaları lazım. O şekilde çalışmalısın, kitap okumalısın dostum. Yazın bol bol kitap okumalısın. Kitap okumak gerçekten çok önemli. Hem matematiğe çok yarayacak, hem Türkçe'ye yarayacak, hem sosyale, hem fene, her bir şeyine senin yarayacak. O yüzden Türkçeyi kitap okuyarak ve paragraf çözerek halledebilirsin. Matematikte geleceğiz dostum bu arada. Peki sosyal ve fen? Sosyal ve feni de yavaş yavaş böyle yanında matematik çalışırken dinleniyormuş gibi hani çerez niyetine çalışarak da halledebilirsin. Zaten hiçbir zaman ÖSYM sosyal ve fen tarafında bir belirleyici sınav yapmadı. Ya Türkçeden yapmıştır ya da matematikten yapmıştır ve son yıllara baktığımızda matematik bir tık daha öne geçmiştir. Peki ben yazın evet T Y T'yi bitireceğim. T Y T bitireceğim. Neden? Neden bitirmeliyim T Y T'yi? Çünkü dostum sen on iki sınıfa geçtiğin anda artık A Y T başlıyor. A Y T diyor ki selamun aleyküm, ben geldim. Hayatına aynen bu şekilde giriş yapıyor.
Ve sen de diyorsun ki aleykümselam, gel gel A Y T kardeş diyorsun, başlıyorsun ama arka tarafta bir bakıyorsun ki bir şeyler eksik. T Y T'de tam istediğini yapamıyorsun. Diyorsun ki benim T Y T'de şu neti yapmam lazım, A Y T'de de bu neti yapmam lazım. A Y T daha önemli olduğu için her zaman bir adım A Y T'ye daha fazla önem veriyorsun. A Y T'ye daha fazla önem verdiğin için de ne oluyor biliyor musun? T Y T hep geride kalıyor. O yüzden anahtarı açacaksın sen. Yazın diyeceksin ki anahtarı açacaksın. Böyle T Y T'nin anahtarını açacaksın ve orayı halledeceksin. Diyeceksin ki T Y T kardeş gel bakalım. O sana hani A Y T sana diyor ya selamünaleyküm ben geldim diye. Sen diyeceksin ki yazın T Y T kardeş selamünaleyküm ben geldim. Gel bakalım seninle şu işimizi bir bitirelim. Onunla işi bitirdikten sonra emin ol Ağustos aylarının ortalarına doğru geldiğinde de A Y T'ye diyeceksin ki o sana demeden yavaş yavaş e, kendini bir oraya doğru ısındıracaksın. O yüzden e, önceliğimiz neydi? T Y T arkadaşlar. A Y T tarafına geldiğimizde, A Y T tarafına geldiğimizde dostum Ağustos aylarının, bu arada şunu söylemeyi unutmayayım. T Y T'ye başlamadan önce bir tane deneme yapacaksın mutlaka. Hani e, netlerim nerede? Türkçem hangi seviyede? Matematiğim hangi seviyede? Sosyalim, fenim hangi seviyede? Bunu görmelisin. Bunu görmelisin ki hani ilerlemeni de sen görmelisin. Bak emin ol her deneme başında yaptığın ilerleme senin de bir motivasyon kaynağın. Bunu da unutma. Ondan sonra Ağustos aylarına geldiğinde, ortalarına doğru geldiğinde A Y T'ye başlarken bir deneme daha yapacaksın ve diyeceksin ki evet benim aslında yapıyorum ve oluyor. Yapıyorum ve oluyor. Ben matematiği bu şekilde yaptım arkadaşlar. Eksi beş netteydim. on beş nete kadar yükselttim. Yapıyorum ve oluyor. Yapıyorum ve oluyor. Çalışınca oluyor. Ver ve e, ver parayı al ekmeği gibi düşün arkadaşlar. Veriyorum, alıyorum. Veriyorum, alıyorum. O yüzden de dostlarım sen de yazın çalıştığını görmen için, artışını görmen için, iyi bir motivasyon sağlaman için de ilk baştaki denemeyi unutma. Ağustos'un ortasındaki denemeyi de unutma. Ağustos'un ortasına doğru geldiğinde de ne yapacaksın? A Y T'ye yavaş yavaş başlayacaksın. Böyle bodozlama da girmeyeceksin ha. Hemen böyle yavaş yavaş başlı başlı konulara giriş yapacaksın. Kendini oraya da ısındıracaksın dostum. Yaz sezonunda evet biliyorum çok sıkıcı ders çalışmak. Herkes tatildeyken senin o ders başında oturman çok sıkıcı. Ama emin ol birçok açıdan seni sınava kazandıracak. Rakiplerine bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır, kaç sıfır demek istiyorsan o sıfır <laughs> önde başlayacaksın. Emin ol önde başlayacaksın. Ve o masaya oturduğunda o üniversite kapısına bir adım daha fazla yaklaşacaksın yazın oturduğunda. O yüzden ha tabii çok da fazla çalışmayacaksın. Ondan sana söyleyeyim. Peki günde kaç saat çalışmalısın? Dostum günde ilk başlarda üç dört saatten fazla çıkma yukarıya. Çünkü sen e, gençsin ya. Yavaş yavaş da eğlenmen de gerekiyor ve hızlı bir şekilde önünde daha bir senen var. Bu yüzden çok fazla kendini yormadan başlamalısın. Sonra günde ortalama maksimum yedi sekiz saatleri geçmelisin. Sakın on, on bir, on iki saatleri geçme dostum. Çünkü bunu zaten ilerleyen saatlerde, ilerleyen dönem, ilerleyen saatler demişim pardon. İlerleyen dönemlerde e, ben sana söyleyeceğim artık on saatleri, on iki saatleri geçelim arkadaşlar. Hani artık olmaz. Artık tempo biraz daha arttırmalıyız diyeceğim arkadaşlar. O zamana kadar kesinlikle kesinlikle çıkmayacaksın. Çünkü bu o kadar uzun bir süre ki O kadar uzun bir süre ki, bu süre o kadar çabuk geçiyor ki, o yüzden dostum şunu söylemeliyim ki on saatleri on iki saatleri geçme, ilerleyen dönemlerde dersten sıkılırsın, yorulursun, kendine iyi bir şekilde iyi bir şey yapacağım derken kötü bir şey yapmanı istemem dostum. Evet, yazın bu şekilde T Y T'yi bitiriyorsun. Özellikle matematik kısmını bitiriyorsun. Türkçe ve sosyali de yanında bitirip, feni de yanında bitirip A Y T'yi de Ağustos'un ortasında başlıyorsun. Günde üç dört saat çalışıyorsun. Maksimum sekiz saatlere doğru çıkıyorsun ve bu şekilde ne yapıyorsun? Y K S iki bin yirmi altının anahtarını eline alıyorsun ve rakiplerinden birçok e, anlamda öne geçiyorsun. Evet dostum, bu videomuz bu kadar. Ee, birçok şeyi sana verdim. Birçok taktiği sana verdim. E ha bu arada nasıl çalışmalıyım, nasıl plan yapmalıyım, onun hepsi sende. Sen kendini kendinden daha iyi biliyorsun. Herkesten daha iyi biliyorsun. O yüzden kimlere güvenme. Herkese güvenme bu arada. Onu da söyleyeyim. Herkes bir şeyler söyleyecektir. İşte Y K S iki bin yirmi altı yazın şöyle, yazın böyle, yazın böyle. Dinle. Öğretmeni dinle. Kim ne anlatıyor onu bir dinle. Böyle bir süz ya beyninden. Şöyle bir ya bu ne diyor? Bir düşün bakalım. O yüzden dostum kendi planını kendin oluştur. Kendi eksiğine göre ilerle. Kendi şeyine göre ilerle. Ha, takıldığın yer olur. Onu amenna yorumlar kısmında bana sor. Ben sana emin ol yol göstereceğim. Bunu hiçbir şekilde şüphen olmasın bu konuda. Her zaman yanınızdayım. Y K S iki bin yirmi altı tayfa. Peki bizim en büyük motivasyon cümlemiz ne olsun? Bununla ilgili bana yorumlar kısmından düşüncelerinizi iletir misiniz dostlarım? Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu yolda emin olun başarılı olacağız.